Merhaba arkadaşlar. Bugün size kurabiye yapacağız. Ama hem de sesli harfler ile yapacağız. Malzemelerimiz: tereyağı, bir çay şeker, bir çay tuz, 2 bardak un, yağ, hamur kabartma tozu. Sizce bu ne olabilir? Çörek otu.
Bak üstüne. Ne yazar üstünde?
Susam.
Tamam.
İki yumurta.
Tamam.
A, E, I, İ, O, Ö, U, Ü.
Bunlar neydi?
Sesli harfler.
Peki şimdi
Sekiz sesli harfler.
Peki şimdi sen ne yapacaksın bu harflerle?
Kurabiye.
Aferin.
Kurabiyelerimiz hazır ve fırına koymaya hazır. Şimdi annemize veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Kurabiyelerimiz hazır. Diğer kurabiye pişiyor. Bu kurabiyeler bitince diğer kurabiyeleri de diğer sofralara götüreceğiz.
Tadına bak. Dikkat et yanma. Güzel oldu mu?
Güzel.